Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımız Oya ve Dantel Dünyası'na hoş geldiniz. Kanalımıza abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmından kanalımıza abone olabilirsiniz. Ayrıca oradaki zil işaretine dokunarak bildirimleri tüm olarak seçerseniz yüklediğim bütün videolardan anında haberiniz olur. Kullandığınız cihazlara bildirim olarak gelir arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah her biriniz iyidir. İnşallah kimsenin hanesinde, yuvasında, sağlığında, sevdiklerinde sorun yoktur. Elhamdülillah, çok şükür bugünlerimize. Şimdi bir üyemiz bana bir iğne oyası atmıştı arkadaşlar. Alt kısmını elimden geldiğince benzettim ama üst kısmını gerçekten birebir yaptım. Şimdi bu iki rengi kullanacağım. Ben kırmızıyla yaptım. Sizinle birlikte de maviyle yapacağız. Siyah ana rengi siyah. Üzerinde renkli çiçekler var. Alt zeminini yeşil yapacağım. İğne oyasında ben şu pipeti kullandım ama şimdi motifi göreceksiniz. Bu hani o meyve suyu veya süt kutusu üzerindeki pipetler daha küçük. Bunun ilmekleri bununla biraz büyük düştü. İsterseniz o küçük 200 milimlik süt kutusu, meyve suyu kutusu üzerindeki pipetleri kullanırsanız daha iyi olur arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu biraz daha kalın bir pipet. Veya bir aparatla yapabilirsiniz. Böyle küçük bir aparatla elinize uygun bir şeyle yapabilirsiniz. Şimdi modeli gösterelim. Model dediğim gibi birebir benzedi. Alt zeminli aslında şöyle hani sık iğne yapılmıştı alt zemini. Ben alt zeminine tunus yaptım. İğne oyası olarak yapılmıştı. Tabii ben elimden geldiğince benzetmeye çalıştım. Böyle mevlüt örtüleri, namaz örtülerinin kenarında kullanabilecek gerçekten de birebir iğne oyası gibi duran model oldu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Çok güzel oldu. Ben çok beğenerek yaptım. Şimdi bu motifler büyük olduğu için araya hiçbir şey yapmayacağım. Sadece tığ battı yaparak gideceğim ve sonra vereceğim arayı verdikten sonra şu alt zeminini oluşturacağım. Yani şöyle şu şekilde tığ battı yapıyorum. Alt zeminiyle ilk başlarken alt zeminiyle başlayalım. İpimi tığ battısına sabitledim. Alt zemine şuradaki kısmı yapacağım. Bir zincir çektim, bir örümcek çekiyorum. Başına iki kez aldım. 1, 2 tığ battısı atlayıp 3'e girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 aldım. Şu an bu şekildeyim.
Bir zincir çektim. Bu çıktığım yuvaya girdim. İlmek aldım. Dibinde zincir çektim. Tığımda tutuyorum. 2. İpin ucunu al. İlmek al. Zincir çek. Tığında tut. 3 4 5 Yuvaya gir, ilmek al, dibinde zincir çek ve tığında tut. 6. 6 ilmeğimiz var. Şimdi ipin ucunu alıyorum tığıma. 2 ilmek kapattım. İpin ucunu aldım, 2 ilmek kapattım. İpin ucunu aldım, 2 ilmek kapattım. İpin ucunu aldım, 2 ilmek. İpin ucunu aldım, 2 ilmek kapattım. Bir zincir çektim. Şimdi bu birinci sıramız oldu. Dibindeki yuvaya girdim, ilmek aldım, dibinde zincir çektim. 2. Yandaki yuvaya girdim, ilmek aldım, dibinde zincir çektim. 3. Yandaki yuvaya girdim, ilmek aldım, dibinde zincir çektim. 4. Yandaki yuvaya girdim, ilmek aldım, dibinde zincir çektim. 5. Son yuvama girdim, ilmek aldım, dibinde zincir çektim. 6. Yine 6 ilmeğimiz var. Şimdi yine ipin ucunu 2 aldım. 2 aldım. 2 aldım. 2 aldım ve 2 aldım. Bir zincir çektim. Bu da ikinci sıramız oldu. Bu birinci ilmeğim. Hemen dibindeki yuvaya girdim. İlmek aldım, dibinde zincir çektim. 2. Yandaki yuvaya girdim, ilmek aldım, dibinde zincir çektim. 3. Yandakine gir, ilmek al, dibinde zincir çek. 4. Yandakine gir, ilmek al. Pardon, takıldı. Dibinde zincir çek. 5. Son yuvama girdim, ilmek aldım, dibinde zincir çektim. 6. İpin ucunu alıp 2 2 2 2 2 kapatıp geriye gittim. 4 zincir çektim. Dibindeki yuvaya girip bu üçüncü sıramızda arkadaşlar, son sıramızda. Dibindeki yuvada kapattım. Şimdi yandaki yuvama giriyorum. Sık iğne yapıyorum. Yandakine giriyorum. Sık iğne yapıyorum. Yandakine giriyorum. Sık iğne yapıyorum. Son yuvama girip sık iğne yapıyorum. Şu an bu şekildeyim. Başına iki kez alıyorum. Aşağıdan bir tığ battı bırakıp ikinciye giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çekiyorum. Şu anda bu şekildeyim. Bir zincir çektim. Bu birinci ilmeğim. Yuvaya girdim, ilmek aldım, dibinde zincir çektim. 2. Yuvaya girdim, ilmek aldım, dibinde zincir çektim. 3. Yuvaya girdim, ilmek aldım, dibinde zincir çektim. 4. 5. Yuvaya girdim, ilmek aldım, dibinde zincir çektim. 6. İpin ucunu aldım, 2 çektim. İpin ucunu aldım, 2 çektim. İpin ucunu alıp 2 kapattım. 2 kapattım ve 2 kapattım. Bu birinci sıramız. Bir zincir çektim. Hemen dibindeki yuvaya giriyorum. İlmek alıp dibinde zincir çekiyorum. 2. Yandaki yuvaya giriyorum. İlmek alıp dibinde zincir çekiyorum. 3. 4.
Yandaki yuvaya girdim, ilmek aldım, dibinde zincir çektim 5. Hemen son yuvama girdim, ilmek aldım, dibinde zincir çektim 6. İpin ucunu alıp ikişer ikişer kapatıp geriye gittim. Bu da ikinci sıramızdı. Bir zincir çektim. Dibindeki yuvaya giriyorum. İlmek alıp dibinde zincir çektim 2. Yandaki yuvaya gir, ilmek al, dibinde zincir çek 3. 4. Yandakine gir, ilmek al, dibinde zincir çek 5 ve 6. İpin ucunu alıyorum, 2 kapatıyorum, ipin ucunu alıyorum, 2 kapatıyorum, ipin ucunu alıp 2 2 2 kapattım. 4 zincir çektim. Dibindeki yuvaya girip kapattım. Şimdi yandaki yuvaya sık iğne, diğer yuvaya sık iğne, diğer yuvaya sık iğne, son yuvama sık iğne yaptım. Şu şekildeyiz. Burada bir zincir çekip yine örümcek çekiyorum. Şimdi aşağıdan bir iki tane atlayıp 3'e girip kapatıyorum. Altın zemini bu şekilde arkadaşlar. Şimdi burada yapacağım işlem vereceğim ara. Ben 18 tane tığ battısı yaptım. Çünkü motifler biraz büyük olduğu için bu arayı sizler istediğiniz kadar verebilirsiniz. Yani 2 zincir çekip yanda kapattım 1. 2 zincir çekip yanda kapattım 2. 2 adet zincir çekip yanda kapattım 3. 2 adet zincir çekip yanda kapattım 4. 2 adet zincir çekip yanda kapattım 5. 2 adet zincir çekip yanda kapattım 6. Yani bunu 18 kez yapıp sonra bu işlemi yaptım. Dediğim gibi motifleri biraz büyük düştüğü için biraz büyük ara verdim. Çünkü diğer motif de buraya kadar gelecek ama onu siz kendiniz istediğiniz arayı vererek ayarlayabilirsiniz. Şimdi üst kısmına geçelim. Renkli ipimi alıyorum. İpimi tığıma sabitliyorum. Burası düz yüzü. Şöyle tersini çeviriyorum. Hemen bu uç noktadan ipimi sabitliyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir. 9 da olabilir arkadaşlar. Elinizin ayarına bağlı. Benim elim sıkı olduğu için 9 çektim. Sizler 8 de çekebilirsiniz. Bu şekilde kapattık. Şimdi düz yuvamıza, <laughs> yuvamız nedir? Düz yüzümüze döndük. Yuva içerisine girip bir sık iğnesi yaptım. Bir de zincir çektim. Şimdi burada kaç ilmek toplamışız? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane ilmek toparlayacağım. Bu pipetin üzerine. Bu bir.
Yuva içerisine girdim. İpin ucunu alıp dibinde 2 adet zincir çekip taktım. Bu da 2. Yuva içerisine girdim. İpin ucunu alıp dibinde 2 adet zincir çektim ve taktım. 3. Yuva içerisine girdim. İpin ucunu alıp dibinde 2 adet zincir çektim ve taktım. 4, 5, 6. Yuva içerisine girdim. İpin ucunu alıp dibinde 2 adet zincir çektim ve taktım. 7. Yuva içerisine giriyorum. İpin ucunu alıp dibinde 2 adet zincir çekip takıyorum. 8, 9. Bu işlemin aynısını biraz daha küçük bir ince aparatla yapabilirsiniz. Bu ilmek boyutları size büyük gelmişse arkadaşlar. 10. Yine de sayıp bir teyit edelim. 2, 4, 6, 8, 10. Şimdi yuva içerisine giriyorum. İpin ucunu alıyorum. Dibinde yine 2 tane zincir çekiyorum. Bakın bu ilmeklerin boyutunda tutuyorum. İpin ucunu alıp buna örümcek çekiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Yine ilmeklerin boyutunda. Üzerine de 3 zincir çektim. İlmeğimi genişlettim. Bunları çıkarıyorum. O son 10 tane ilmeğimiz örümcekle birlikte şuradaki işlem 11. örümcek. İlmek 10 tane. Dönüş yaptım 3 zincirle. Üzerine de 3 zincir çekmiştim. İlk ilmeğimin içerisine girip kapattım. 3 adet zincir çekip devamındakine girip kapattım. 3 adet zincir çekip devamındakine girip kapattım. 3 adet zincir çekip devamındakine girip kapatıyorum. 3 zincir devamındakine girip kapattım. 3 adet zincir devamındaki ilmeğime girip kapatıyorum. 3 adet zincir devamındaki ilmeğime kapattım. 3 zincir devamındaki ilmeğime kapattım. 3 zincir devamındaki ilmeğime kapattım. 3 zincir son ilmeğime kapattım. Bir zincir çekip dönüş yapıyorum. Şimdi ilk 3 zincirli arama giriyorum. Bir sık iğnesi.
Bir zincir çekip ilmeğimi uzattım. Yine bu pipeti kullanarak ilmeğimizi takıyoruz. Bu bir. Yuva içerisine giriyorum. İpin ucunu aldım. Dibinde 1, 2 çektim ve taktım. Bu 2. Bakın bu ilk aradan. Yuva içerisine giriyorum. İpin ucunu alıp 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Yandaki ara boşluğa 3 zincirli boşluğa giriyorum. Girdim, bir sık iğnesi ile ilk girişimi bir sık iğnesi yaptığım için üzerine bir zincir çekip takıyorum. Aynı yuvaya girip ipin ucunu alıp dibinde 2 adet zincir çekip takıyorum. Diğerine önce bir sık iğnesiyle girdiğim için bir zincir çekip taktım. Bakın bu yuvada da 2 tane ilmeğimi aldım. Tekrar aynı yuvaya girip ipin ucunu alıyorum. Ben 3 zincir çekiyorum geçişlerde ama sizin eliniz bol ise 2 çekebilirsiniz. 3 zincir çektim. Bakın yandaki boşluk yuvaya girdim. Sabitledim. Sık iğnesiyle giriş yaptım. Bir zincir çekip ilmeğimi taktım. Bu birinci yine. Yuva içerisine girdim. İpin ucunu alıp dibinde 2 adet zincir çektim ve taktım ikinci. Yuva içerisine giriyorum. İpin ucunu alıp 1, 2, 3 zincir çekip devamdaki ara boşluğa girdim. Bir sık iğnesi ile bir de zincir çekip taktım. Yuvaya girip ipin ucunu aldım. Dibinde 2 adet zincir çekip taktım. Bu yuvadan da 2 tane ilmeğimizi oluşturduk. Yuvaya giriyorum. İpin ucunu alıyorum aynı yuvadan. 3 zincir çekip yandaki boşluk yuvaya giriyorum. Zincirin üzerine bir sık iğnesi girip bir de zincir çekip takıyorum. Aynı yuvaya giriyorum. İpin ucunu alıp dibinde 2 zincir çekip takıyorum. Şimdi aynı yuvaya giriyorum. İpin ucunu alıp 1, 2, 3 zincir çekip yandaki boşluğa giriş yaptım. Bir zincir çektim, taktım. Aynı yuva içerisinden ipin ucunu alıyorum. 1, 2 zincir çekip bunu da takıyorum. 2 tane ilmeğim yine oluştu. Şöyle itekleyelim biraz. Aynı yuvaya giriyorum. İpin ucunu alıp 1, 2, 3 zincir çekip devamındaki boşluğa sık iğnesiyle girdim. Bir de zincir çekip taktım. Aynı yuvaya girdim. İpin ucunu alıp dibinde 2 zincir çektim ve taktım. Aynı yuvaya girdim. İpin ucunu alıp 3 zincir çekip diğer boşluğa girip sabitledim. Bir zincir çekip taktım.
Aynı yuvaya girip ipin ucunu alıyorum. Dibinde 2 zincir çekip takıyorum. Aynı yuvaya girdim. İpin ucunu alıp 1, 2, 3 zincir çektim. Devamındaki boşluğa girdim. Sabitledim. Bir zincir çekip taktım. Aynı yuva içerisine girdim. İpin ucunu alıp dibinde 2 zincir çekip taktım. Hiç kesmeden anlattım arkadaşlar. Aynı yuva içerisine girip 1, 2, 3 zincir çektim. Bakın burada son yuvamız var. Buraya girdim. Sabitledim. Bir de zincir çekip taktım. Pardon. Tekrar sabitledim. Bir de zincir çektim, taktım. Aynı yuvaya girdim. Şimdi burada bir tane ilmek çıkardık bu son yuvada. Dibinde iki zincir çekip bunu yine örümcek yapıyorum. Bakın bu boyda. Aynı ilmeklerin boyutunda tutup ipin ucunu alıp örümcek yaptım. Şimdi ilmeğimi genişletip bunları çıkarıyorum. Şu an bu şekildeyiz gördüğünüz gibi. Şimdi bu örümcekli ilmeğimi aldım ve dönüş yaptım. Bu yuvada bir tane ilmek bir de örümcek var arkadaşlar. Şimdi örümceğin şöyle arasına giriyorum. Bakın ilmek arasına. Aman diyeyim sökülmesin. Bakın şöyle örümceğimin şöyle ilmek arasına girdim. Devamda o bir ilmeğimiz vardı ya aynı yuvada, onu da aldım. Buraya içine girip bir sık iğnesi yapıyorum. Şimdi 9 adet zincir çekiyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Devamındaki yuvadan o iki ilmeği alıyorum. 9 adet zincirimi sabitliyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Devamındaki iki ilmeğimi alıyorum. 9 adet zincirimi sabitliyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Devamındaki iki ilmeğimi alıp 9 adet zincirimi sabitliyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Devamındaki iki ilmeğimi alıp sabitliyorum. Bakın bu işlemi son iki ilmeğime kadar yapalım. Son yuvaya kadar aynı işlemde 9 zincir çekip kapatarak gittim arkadaşlar. Şimdi burada Bir zincir çekiyorum. Bakın son yuvama kadar aynı işlemi yaptım. Dönüş yapıyorum. Şimdi dönüş yaptığımız kısım düz yüzü. Burada normal sık iğne ile doldurabilirsiniz. Yani yuva içerisine girip ilmek alıp kapatarak. Yuva içerisine gir, ilmek al, kapat. Bu şekilde normal sık iğne ile doldurabilirsiniz. Ben biraz daha iğne oyasını andırdığı için şu şekilde dolduracağım. Bir zincirle döndük. Yuva içerisine girdim, ilmek aldım, diğer ilmekten geçirdim. Bir zincir çektim, yuva içerisine girdim, ilmek aldım, diğerinden geçirdim. 2. Bir zincir çek, yuva içerisine gir, ilmek al, diğerinden geçir. 3. Bir zincir çek, yuva içerisine gir, ilmek al, diğerinden geçir. 4. Bir zincir, yuva içerisine gir, ilmek al, diğerinden geçir. 5. Bir zincir, yuva içerisine gir, ilmek al, diğerinden geçir. 6. 7. Bir zincir, yuva içerisine gir, ilmek al, diğerinden geçir. 8. 8 veya 9. Ne kadar dolarsa arkadaşlar buradaki şeyiniz. Benim elimin ayarıyla 8 veya 9 arası dolabiliyor. Şimdi bir zincir çektim. Evet arkadaşlar, telefon çaldı da o sırada telefonla oğlumla görüşürken <laughs> ben burayı biraz ördüm. İşlem aynı. Yani dolana kadar. Bakın şimdi bir zincir çekiyorum. Hemen yandaki yuvaya girip ilmek alıp dibinde, pardon, diğerinden geçirdim. Bir zincir, yuvaya gir, ilmek al, bir diğerinden geçir. Bir zincir, yuvaya gir, ilmek al, bir diğerinden geçir. Bir zincir, yuvaya gir, ilmek al, bir diğerinden geçir. Bir zincir, yuvaya gir, ilmek al, bir diğerinden geçir. Bu şekilde gidiyorum. Bir zincir, yuvaya gir, ilmek al, diğerinden geçir. Dolana kadar elinizin ayarıyla nasıl dolarsa o şekilde sayıda yaptıktan sonra tamamlıyoruz arkadaşlar. Son yuvamı da doldurup modelimi tamamlıyorum. Dediğim gibi bu pipet biraz daha küçüğünü kullanarak biraz daha kibarlaştırabilirsiniz motifleri. Elimde o küçük pipetlerden yoktu. Bu elimdekiyle yaptım ben de. İsterseniz biraz daha küçük bir aparat kullanarak motifleri biraz daha kibarlaştırma şansınız var tabii ki. İlmeklerin boyutuyla alakalı. Şimdi son noktaya gelip şuradan da giriyorum. Bir de sık iğnesi yapıp bir de zincir çekip ipimi kesiyorum. Bakın. Şu ilmekler biraz daha küçük olursa motif biraz daha büyük, aman küçük düşer arkadaşlar. Şimdi ilmeklerini temizleyip dönelim. 18 tığ battısı vermiştim arayı demiştim arkadaşlar. Sonra bu zemini oluşturmuştum ama gerçekten çok aralı olmuş. 14 de olabilir. Tabii o size kalmış. Şöyle gösterelim modelimizi.
Zarifliği birebir iğne oyasıyla aynı oldu arkadaşlar, emin olabilirsiniz. İlmekleri şuradaki aparat, kullandığımız aparatı biraz daha küçük tutarsanız motifler biraz daha küçük düşme şansı var. Şansı var değil, küçük düşer. Hepinize sonsuz teşekkür ederim. İnşallah anlatabildiğim bir anlatım olmuştur. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sevgiyle, hoşça ve dostça kalın.